Tabi burada uzun vadeciler için imkanlar da doğuyor. Bir önceki videomda söyledim. Toplu alımlardan kaçınalım. Alım zamanıdır fakat toplu alımlardan her zaman olduğu gibi kaçınalım. Tabiri caizse yine diyorum, taksitle almak gerekir. Tabi yedek akçeniz kaldıysa arkadaşlar, burada çok da üzülecek bir durum yok. Bunu fırsata çevirmenin de yolları var. Sadece sabırlı olacağız, uzun, uzun vadeci olacağız, temettücü olacağız. Yatıracağız paramızı. İlerleyen zamanlarda borsamız yine çıkacaktır arkadaşlar. Faizler düşme eğilimine girdi ama yeterli değil. Enflasyonla mücadele yeterli oluşmuyor. Gelirlerimiz azaldı. Küçük yatırımcıların bilhassa. Enflasyon karşısında erimesiyle tabii ki borsada çıkmıyor. Küçük yatırımcı kaçıyor doğal olarak. Büyük